Bugün son günümüz. Botla uzaklara gideceğiz. Bir tane misafirimiz var. <laughs> Misafirimiz çok yorgun.
Siparişi onayla.
Onayla, ben arkandayım. Bugünkü uyumamız şaka mı?
Evet. Bugün biz twins.
Ben bugün bir olmadım ama. <laughs> Neyse. Kalk kalk kalk. Ne zor şey.
Biz ama şey teyze.
Ay cidden her yerim ağrıyor.
Aferin aferin. İç bakalım.
Öyle de yetenekli bir insan kendisi.
Çalamadım.
<laughs> İmzanızı alabilir miyim? İmza, imza, imza alabilir miyim? Hanımefendi çok güzel çaldınız.
Bugün Gürcistan'daki herkesin storiesinde var.
Hanımefendi, hanımefendi.
Ay videoya alkışlar da çıktı mı?
Benim story'imde de varsın. Ya o sonradan ben onu tam yaptım. İnsana bitti.
Ya.
Ama şey fotoğraf biraz çektim şeyi. Alkışları. Şak şak şak. Bakın benim çıkarımlar.
Mint'e gidince bakalım mı? Burada çekmiyor ya.
Tamam. Güzel bir yer.
Bilmiyorum, kendi telefonundan mı çekmiştim benden mi?
<gasps> Gel gel. Şuraya gel. Şey, benden çektim. Her şeyi benden çektim. Gel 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 gel. Dur burada. Yanıma gel. Yanıma gel. 1 2 3 deyince döneceğiz. 1 2 3. <laughs> Aradığım şey buydu. <laughs> Gel yukarıda da çekinelim.
Aradığım enerji.
Evet. Güzel. Gördük mü? Hı hı.
Ay hayatımda ilk defa bu kadar kalabalığa piyano çaldım.
Hı hı. Ya kronoloji anıtlarında bir Türk kızı.
Evet, her şeye bir ilki vardır.
Dın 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 dın.
Pardon Seyhan Hanım, beni alır mısınız?
Aa, pardon efendim, ünlümüzü alalım. Pardon, pardon. Ah. Ya çok onura ve şereftir seninle bir tatil yapmak ya.
Lütfen yani unuttum. Yalnız yanında bir müzisyen gezdiriyorsun yani zor olmalı.
<sighs> Yanlış şeyler yapıyorum. Hemen senin reklamını yapmam lazım.
Bundan daha kalabalığa şarkı söyledim. Gitarda çaldım. Ama dediğim gibi.
Çarmıh var orada.
Aa, gerçi piyano da çaldım kız. Üniversitede bir tane gösteriye katılmıştım. Ama böyle çok solo bir performans değildi yani, ritim yapıyordum.
Ben diyorum gelin sokak sanatçılığına başlayalım. Kimse beni takmıyor. Selin'den de alırız. Selin o da piyanosuyla pıtı pıtı çalar.
Bu piyanodan alırsanız <laughs> olur.
<laughs> Kızın istekleri var ya.
Ama sokak çalıyor.
Biri daha çalıyor. Ne couple şey mi yapacaksınız? Geldik gördük. Çok açım. Selo çok açım.
Çalmıyor be. Banktan.
Ha. Ay şurada fotoğraf çekelim. Şu nehre bak. Burası neresi? Nehir mi? Nere bu?
Ay, birinin makyajını falan yapıyorlar. Orada burada çekim yapacaklar.
Şaka. Bizi de alabiliyor muyuz? Geldik. Mint Cafe.
Evet.
Bu ses ne ya? İstanbul'da da çok bunlardan duyuyorum.
Bak zaten diyorum ya, ben hep kendimi burada İstanbul'da gibi hissediyorum.
<laughs> Daha ekstralar gelecek. Acıktım. Çok acıktım. Bu hayatımda gördüğüm en kötü şey. Bananalı bu. Diğeri neyli sen? Bir şey seçti işte.
Raspberry limonata.
O hayatımda gördüğüm en ekşi şeylerden yine. Bananada bir tane asitli bir şey var. Na.
Bu arada ben bunu da beğendim ama. Biraz damak tadına bağlı. Yani çok yoğun muz tadı geliyor. <laughs>
Dünyanın en güzel salatası. Selin hemen tadına bak. Selin hemen tadına bak.
Hemen hemen.
Selin hemen tadına bak. Bayıldım. Selin bunun tadına bak. Selin bunun tadına bak. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Sakinleş, sakinleş.
Cidden çok beğendim. Avokadosu o kadar taze, o kadar güzel ki. Bayıldım.
Çok iyi.
Çok mutluyum şu an bir dakika. Evet, bugün son günümüz. Sabah şeylere gittik. Kronoloji, antik. Geldik Mint'e. Mint de güzeldi. Ama çok abartı yine. <laughs> Neyse salatası çok güzel. Salatası efsane güzeldi. Diğerleri yani o kadar güzel değildi ama salatası efsaneydi. Sadece salatası için bile gelinir. Şimdi de bakalım bugün full gezeceğiz, tozacağız. İşte şey alışveriş yapacağız. Kafa chill bir day. 2-3 gündür çok yorulmuştuk. Şimdi Selo'yu bekliyorum. Gelsin ve gidelim. Güzel, güzel bir tatildi. İlaç gibi geldi. İşte gönül isterdi ki hep tatile çıkalım. Neyse. Kızılcıklar oldu seneler. Bu nar suyu.
Benim açıklamayı duydun.
Ekşi mi?
Al oğlum, sen çok seveceksin.
Efsane. Müthiş. Keşke şundan babama götürebilsem.
Güzel. Ama ekşi sevenler için. Ben ekşi istemem.
Harika. Çok iyi. Türkiye'de olsa ben sürekli bunu alırım.
Ekşi sevenler için ideal. Ama benim için değil.
Ama şu an bunu bitirmiyorum. Yoksa tansiyonum
Şu saparın güzelliğine bakın. Nar tansiyonu düşürürmüş.
ter.
Bir de terliyormuşuz. İçersek mahvolurmuşuz. Bakın şurada bir tane grafiti var, onu seviyorum. Ben nereye koyacağım acaba?
Çantana.
Son günümüzün son dakikalarında,
Evet. Son saatleri de ya. Dakikada demeyelim. <laughs>
son saatlerinde yemek yemek için go go.
Gidiyoruz. Evet.
Bugünkü yemeğimiz kinkali. Değil mi?
Hı hı.
Bir o kalmıştı. Onu da deneyip gideceğiz. Ben var ya bir esmer bir kararmışım.
Kinkali mantarlı mıydı kız?
Beni görmenin... Haçapuri, haçapuri, haçapuri. Haçapuri yiyeceğiz, haçapuri.
Sen sürekli kinkali kinkali diyorsun ya. Ben de diyorum ki herhalde senin canı yine ondan çekti.
Kinkali, kinkali.
Biz bir de orada deneyeceğiz.
Hayır ama deneyebilir. Hayır, haçapuri. Yumurta işte, pide ya.
Neyse farklı ilgimizi çeken bir şey olursa yine deneriz tabii.
<laughs> Tabi tabi. Gidelim bakalım. Yemeğimizi yiyelim. Dinlendik şimdi. Go.
Ay bu arada haçapuri'nin de kapalısını yedik biz bir yerde ama pek beğenmedik.
Evet, kapalı yedik.
Çünkü hem aşırı aşırı peynirliydi hem de çok yağlıydı.
Ağır geldi.
Yani sanki böyle kuymağa ekmek arası koymuşsun bir kadar yağlıydı bence.
Bir şey değil mi? Kuymak bile daha hafiftir.
Evet doğru.
Ve bence onu ikimiz yediğimiz için fazla gelmiş olabilir. Hani 8 kişi olsa 8 parçadan herkese bir parça <laughs> yani yeterli.
Evet. Yani ben o koskoca gelen en yuvarlak pizza gibi şeyden bir dilim yedim galiba.
Ne? Evet.
Kalan haklarımı full pizzadan kullandım.
Ben yedim 3-4 tane. Pizza güzeldi ama. Pizza var ya.
Evet pizza çok güzeldi.
Oo.
Çok güzeldi.
Öyle. Gidiyoruz şimdi.
Ay dünkü kulaklarımızı
Bu acaba bizim dünkü mü? Dünkü havasını da esiyor biraz. Dünküye benzemiyor mu?
bak. Bir de o kadar rockçı rockçı takılıyorlar ki muhtemelen adam içmiş kafayı bulmuş gözünü bile açamıyor.
Şimdi haçapuri yemeye geldik ama açlıkta başım böyle pıtı pıtı. Baş ağrım tuttu. Mango içeceği. 5 dakika önce Selim de dedi. Biz bu tatile var o kadar çok meyve suyu içtik ki.
Evet. Yani meyveye ve meyve suyuna doyduk.
Evet.
Hayatımda hiç içmediğim şeyleri içtim. Hindistan cevizi içtik, ananaslı.
Aa, o çok güzeldi. Ha.
İşte mango passion fruit sürekli onunla ilgili bir şeyler.
Nar güzeldi. Nar sevdi.
Orman meyveli limonata. <laughs>
Benim en sevmediğim o banana.
Muzlu limonata içtik yani.
Banana muzlu limonata dünya en kötü şey.
Ne
En kötü ya.
tadalım mı?
Tadalım. Tadım.
Bu çok güzel.
Bunda da bir asit var. Yok mu?
Güzel ama neye benziyor biliyor musunuz? Fusi'nin bir tane böyle yeşil kutulu, mangolu ananaslı bir içeceği var. Aynı ona benziyor tadı.
Bu hiç benlik değil biliyor musunuz?
Ama yine de biraz asit var. Neden biliyor musun? Bence bunların suları asitli ya. Hepsini mineralli suyla yapıyor bunlar. O yüzden ay suları bile tuzlu tuzlu bir tat biliyor musunuz?
Her şey değil. Dur kadın bir şey daha getiriyor şimdi. Ay hızlı burası. Çok sevindim şu an. Mutluluktan ağlayacağım. Bize mi getirdi? İnşallah bizedir. Boş tabak getirmiş ya.
Evet.
3 tane haçapuri söyledik mini. Deneyeceğiz.
Evet. Ben ıspanaklıyı çok merak ediyorum.
Bence kesin onu seveceğiz bu arada.
Evet bence de. Ben zaten yeşillikler şeyi severim.
Ben de tere sevmiyordum. Onu da burada çok yedim. <laughs>
Ama zaten tereleri o kadar acı değil. Bir de o soslarla o kadar güzel harmanlıyorlar ki müthiş.
Evet bak tere ve rokası buranın güzel. Çok keskin değil. Benim yiyebileceğim düzeyde. Bir de onu böyle ekşili bir şey yapıyorlar nar ekşili.
Carrefour'da bugün Carrefour'da mutlaka bakacağım soslara. Nar ekşisi dışında buna bir şey kullanıyorlar mı diye.
Tamam.
Ama dün salatada çilek vardı. O ayrı.
Biz her salata yediğimizde güzel bir sos oluyor üzerinde. Ama çok güzel. Niye sormadı ki? Ama nar ekşisine benziyor yani. Çok da nar ekşisinden farklı bir şey değil bence.
Evet. Ama nar ekşisinden...
Ama buranın narı...
Ay sözünü böldüm pardon.
Ay çok özür dilerim.
Birazcık daha şey bir tadı var.
Hı.
Daha tatlı bir nar ekşisi.
Evet. Reçelli nar ekşisi gibi.
Evet.
Ama narları ünlüymüş buranın. Daha hiç nar yemedik. Bir nar içeceği içtik. Ama senin dediği zamanı değil. Ben dedim tamam. Ama ortam güzel. Dışarıda da piyano çalıyorlar ama dışarı çok sıcak. Klima, klima. Yemin çok o kadar iki tane attım biliyor musunuz? Siz bilmiyorsunuz. Selin biliyor, değil mi?
Neyi?
İki tane atmadım mı yüzüm? Koyu.
Yani evet. Geldiğimizde daha beyaz bir Seyhan. <laughs>
Can can. Arkadaş her şeyi beğendi. Bir de utanmadan ben bunu da beğendim, bunu da beğendim. Ispanaklı olan dünya kötüsüydü. Benim için. O yedi.
Evet normaldi.
Çok kötü. Spesiyel çok güzel. Tavuklu olan
Güzeldi. <laughs>
evet, orijinal iyi.
Evet bir şey diyeceğim. Seyhan her yerde bence Türk tadını biraz arıyor.
Baharat arıyorum. Baharat.
Ama olamaz yani ne yapalım.
O da onların ayıbı.
Karam buldum karam. Al artık koynuna beni karam.
Biskop.
Dırırın, çok aynı. Hepsi aynı. Her şey aynı. Wow. Ananas dondurma aldım.
Evet, bu çok tatlı.
Bayıldım bayıldım. Ha?
Bu çok tatlı.
Ekşi diye almıştı bakayım.
Evet.
Bana şöyle şunu şöyle koyabiliriz. Başka ne aldın?
Limon.
Ben de limon severim.
Limon gayet güzel. Limon güzel.
Limon kötü.
<laughs> Bizim yemek zevklerine.
Limon kötü, diğeri güzel. Ama ananaslı bir. İyi ki bunu almışım. Helal lan. Ayda yılda bir doğru şeyler yapıyorum. Evet. <laughs> Ve biz dan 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 dan.
Videonun başındaki, yani ilk videonun başındaki o tipsiz <laughs> versiyonum.
<laughs> Aşkım, güzel bir 4 gündü.
Çok güzeldi, evet.
Bayıldık. Bayıldık. Bir dahakine.
Sana yorumlarımı özel olarak yapacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ama orada kal. Çok işte şey etmeyin.
Ya.
Yaptık. Bunu da başardık.
Evet, gerçekten ilk yurt dışı deneyimimiz.
Vision board bir pık.
Evet, kesinlikle. İlk arkadaşlar seyahat deneyimi. Aynı zamanda benim ilk uçağa binişimdi.
Evet.
<laughs>
Senin çok ilkine sahip. Bak şurada kayıtlara geçsin.
Evet, evet.
Kayıtlara geçsin.
3'te 3. Allah'ın hakkı 3'tür. <laughs>
Kalbimiz. Hadi bu Bolt nerede? Gece gece. Aa. Saat gecenin 0000. Değil bu arada. 000 buçuk mu oldu? Kaç oldu?
Evet, tam buçuk oldu bu arada.
Oldu. O zaman bye.
DR 34 geliyor.
Bye.
Bye bye.
Bye.
<laughs> Bye.
Bye. Bunlar çok tatlı, bye bye diyor hep.
Ki.
Markette falan bir şey alırken.
Evet, bye.
Bye bye ne?
Bye.
Bye. Bye.